Neden oy kullanmalıyım?
Çünkü bu benim hakkım. Oy kullanmak sadece bir tercih değil, aynı zamanda söz sahibi olmanın yolu. Demokrasi senin katılımınla güçlenir. Oy ver de gör.
Çünkü her oy bir fark yaratır. Seçimler bazen sadece birkaç oy farkla sonuçlanıyor. Senin oyun, desteklediğin partiyi ve adayı bir adım öne taşıyabilir. Oy ver de gör.
Çünkü oy kullanmazsam başkaları benim yerime karar verir. Sandığa gitmezsen geleceğin hakkında başkalarının karar vermesine izin vermiş olursun. Kendi sesini duyur. Oy ver de gör.
Irkçılığa karşı oy kullan. Oy vermemek ırkçı grupların güç kazanmasını kolaylaştırır. Sandığa git. Demokrasiye omuz ver. Oy ver de gör.
Neden oy kullanmalıyım?
Protesto etmek için oy kullanmamak çözüm değil. Ben oy vermiyorum diyerek kimseye ders veremezsiniz. Ama bilinçli bir seçim yaparak fark yaratabilirsin. Oy ver de gör.
Çünkü oy vermek geleceğine sahip çıkmaktır. Bugün verilen kararlar yarın hayatının nasıl şekilleneceğini belirleyecek. Kendi geleceğin için söz sahibi ol. Oy ver de gör.
Çünkü mevcut siyaseti etkileyebilirsin. Oy kullanarak sadece liderleri değil, kendi yaşam koşullarını da seçebilirsin. Senin oyun, senin gücün. Oy ver de gör.
Oy ver. Çünkü bu senin sorumluluğun. Demokrasi senin katılımınla güçlü. Özgürlüğünü kullan, sandığa git. Oy ver de gör.